Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Erişilebilir iPhone'cular kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere A yüz bir kapıda uygulamasının ikinci bölümü olan sepete ürün ekleme, sepetten ürün çıkartma ya da eklediğimiz bir ürünü azaltma ya da arttırma, bu konuları anlatmaya çalışacağım.
Konuşma açık. A yüz bir kapıda.
Şu an uygulamaya giriyorum arkadaşlar.
A yüz bir kapıda. iki.
Arkadaşlar şimdi burada e, sepete ürün eklemeyi göstereceğim ilk başta.
Meyve ve sebze.
Giriyorum.
Meyve ve sebze. iki.
Şimdi seçenekleri dinlemenizi istiyorum.
Meyve ve sebze. Haftanın yıl, unlu mamul, aldın aldın, aldın aldın, içecek, çok ağlar, atıştırma, gıda ürünü, süt ürünleri, et, dondurulma, dondurma, temizlik ürünü, kozmetik, anne ve bebek, ev ve yaşam, mutfak gereçleri, ofis ve kırtasiye, elektronik, meyve.
Şimdi arkadaşlar buraya kadar dinlediğiniz gibi ana sayfada olan kategorilerin hepsi e, girdiğimiz meyve ve sebze kategorisinin içinde de, o sayfanın içinde de var. Böyle bir şey niye yapmışlar ki diye düşünebilir bazı arkadaşlar. Bunu şunun için yapıyorlar arkadaşlar. Bu sayfada mesela ürünleri eklediniz sepetinize, tekrardan işte ana sayfaya gidip e, kategorilere tekrardan e, girmemeniz için bu sayfaya da koymuşlar ki yani ana sayfaya girip çıkıp uğraşmayın. Kullanım kolaylığı olsun diye yani. Ve zamandan tasarruf etmek için.
Yeşillik, on iki ürün göz, yeşil, sebze, meyve, sebze, yeşillik.
Meyve, sebze, yeşillik. Bunlar da arkadaşlar seçtiğimiz kategorinin daha alt kategorileri. Bunlardan herhangi birinin üstüne çift tıklarsanız örnek meyve sadece meyveleri gösterir. Şimdi ben devam ediyorum.
on iki ürün gösteriliyor.
on iki ürün gösteriliyor diyor. Ben de meyve, sebze, yeşillik toplamda on iki ürün varmış. Bu ürün sayısı her markette farklı gösteriyor arkadaşlar. Size hizmet veren bölgeye göre, şehre göre değişebiliyor. Benim bölgemde on iki ürün varmış.
Kavun dört buçuk kilogram kırk dört virgül elli beş Türk lirası otuz beş nokta elli beş Türk lirası sepet. Salatalık kilogram dokuz nokta dokuz Türk lirası sepete ekle. Mantar tabak üç yüz G on bir virgül dokuz Türk lirası dokuz nokta doksan beş Türk lirası sepete ekle.
Burada arkadaşlar fisk hareketleriyle alta kadar okuyabilirsiniz. Gayet erişilebilir bir bölüm. Dikkat ettiyseniz mesela bazı şeylere kilogram diyor, bazı şeylere tabak diyor. Örneğin mantar.
Kıvırcık adet yedi nokta doksan beş Türk lirası sepete ekle.
Bazılarına adet diyor.
Salatalık Çengelköy paketi yedi yüz elli G sekiz virgül on sekiz Türk lirası yedi nokta on iki Türk lirası sepete ekle.
Bazılarına paket diyor.
Marul göbek adet dokuz nokta dokuz Türk lirası sepete ekle. Fasulye kilogram on dokuz nokta dokuz Türk lirası bir nokta bir kilogram.
Kilogram diyor.
Ananas adet yirmi yedi nokta doksan beş Türk lirası sepete ekle.
Adet diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bir ürünün ne kadar miktarını ve fiyatını size söylüyor. Ben şu an siparişi de gösterebilmek için birkaç ürün ekleyeyim. Örnek ananas ekleyelim.
Ananas adet yirmi yedi nokta doksan beş Türk Lirası sepete ekle.
Çok da pahalıymış bu arada.
Ananas adet yirmi yedi nokta doksan beş. Ananas adet. Ananas adet. Ürün kodu. iki sıfır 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 sekiz üç beş. yirmi yedi virgül doksan beş Türk Lirası. Üretim yeri Costa Rica.
Gördünüz mü arkadaşlar? Costa Rica'dan şey alıyormuşuz, ananas.
İnternet sitemizde ve online satış kanallarımızda yer alan ürün etiket bilgileri, ürünün tedarikçisi tarafından A yüz bir yeni mağazacılık A Ş'ye iletilen en güncel bilgilerdir. Ürün etiket bilgileriyle internet sitemiz ve online satış kanallarımızda bulunan bilgiler arasında herhangi bir farklılık bulunması halinde sorumluluk tamamen tedarikçi firmaya aittir.
Devam ediyorum arkadaşlar.
Vertical scroll bar, B, sepete ekle.
Sepete ekle diyor. Çift tıklıyorum.
Sepete ekle. Ananas adet.
Ürünüm sepete eklendi arkadaşlar. Burada şunu belirteyim. Şimdi fiske hareketleriyle giderken ilk başta söyledikleri ürünle ilgili bilgilerdi. Yani işte ürünün fiyatı, kaç adet olduğu, ne bileyim işte kodu, ürün kodu. Bu son olarak tedarikçi firmayla ilgili attığı mesajı da, size dinlettiğim mesajı, bunu her ürünün altına otomatik olarak ekliyor A yüz bir kapıda uygulaması. O mesaj her ürünün altında var. Biraz A yüz bir kapıda sanırım sorumluluk almak istemiyor. Onun altında da sepete ekle var. Buradan tıklarsanız sepete ekliyor dediğim gibi. Şimdi e, fisk hareketleriyle bir gidelim bakalım baştan ne diyecek?
Ananas adet. Ananas adet. Ürün kodu. iki sıfır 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 sekiz üç beş. yirmi yedi virgül doksan beş. Üretim yeri Costa Rica. İnternet sitemizde ve online. Vertical scroll bar. beş pages. Eksi.
Eksi dedi.
Ekle.
Ekle dedi.
Adet.
Adet dedi. Bu eksi dediğimiz yere çift tıklarsak arkadaşlar ürünü adet olduğu için sepetten çıkarır. Kiloluk bir ürün olsaydı da gramajını düşürecekti. Sıfır gramaja gelince de sepetten çıkaracaktı. Ekle dediğiniz yere çift tıklarsanız da örneğin burada bir tane adetti ya, iki adet yapıyor. Bir daha çift tıklarsanız üç, bir tane çift tıklarsanız dört gibi düşünün. Ekle ve e, ekleme çıkartma işlemlerini bu sayfadan yapabiliyorsunuz. Ama arada bir bu sayfada böyle takılıp o artı eksi yerlerini arada bir okumadığını da ben gördüm. Arada bir yapıyor bunu yalnız. Başka bir tane daha yöntemini göstereceğim size artırıp eksiltmeye ama şu an için buradan çıkacağım.
Ananas adet.
Üst tarafta ortada bir yere tıkladım arkadaşlar. Ananas adet dedi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey demedi ama ben çift tıklayacağım. Sağdan sola doğru fiske yaptım bu arada. Geri demiyor arkadaşlar maalesef. O kısmı erişilebilir değil ama siz bilin. En üstte ananas adet dedi ya arkadaşlar, ürünü söyledi. Sağdan sola doğru bir tane fiske yaparsanız geriye gidiyor ama söylemiyor.
Şu an tekrar meyve sebzenin içine girdim. Ee, buradan ana sayfaya nasıl çıkılır bir de onu göstereyim. En altta böyle seçenekler var. Sol alt köşeye ben dokundum.
Ana sayfa.
Ana sayfa dedi. Burayı fiske hareketleriyle de bulabilirsiniz.
Ana sayfa.
Ben şu an ana sayfaya çıktım. Mesela e, başka bir şey daha göstereyim size arkadaşlar.
Meyve ve sebze. Haftanın yıldızları.
Haftanın yıldızları.
Haftanın yıldızları. Mantar tabak üç yüz G on bir virgül dokuz Türk Lirası dokuz nokta doksan beş Türk Lirası sepete ekle.
Haftanın yıldızlarında en başta bu ana sayfadaki kategorileri seslendiriyor arkadaşlar. Ama ben şu an vakit kaybı olmasın diye oraları size tekrar dinletmeyeceğim. Ha, elimi böyle ekranın ortasına doğru bir yere dokundurup çekiyorum.
Mantar tabak üç yüz G on bir virgül dokuz Türk Lirası dokuz nokta doksan beş Türk Lirası sepete ekle.
Gördüğünüz gibi önce fiyatı söylüyor, sonra da indirimli fiyatı söylüyor.
Don şampuan avokado dört yüz mililitre kırk dört virgül doksan beş Türk Lirası yirmi dokuz nokta doksan beş Türk Lirası sepete ekle.
Bayağı bir indirim yapmışlar. on beş lira az değil, değil mi?
Don şampuan Hindistan cevizi dört yüz mililitre kırk dört virgül doksan beş Türk Lirası yirmi dokuz nokta doksan. Nimet dondurulmuş su böreği sekiz yüz G otuz dört virgül doksan beş Türk Lirası yirmi sekiz nokta doksan beş Türk Lirası sepete ekle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu fiske hareketleriyle sonuna kadar rahatlıkla gezebilirsiniz. Bu haftanın yıldızları bölümünde indirimli ürünler oluyor. Buradan geri çıkıyorum.
Haftanın yıldızları. Unlu mamuller ve haftanın yıl. Unlu mamuller ve aldın aldın on dört Temmuz.
Aldın aldın on dört Temmuz'da da indirimli ürünler oluyor arkadaşlar ve çok farklı çeşitte ürünler olabiliyor. Yani mesela e, kampla ilgili ürünler olabiliyor, elektronik ürünler olabiliyor vesaire.
Aldın aldın geçtiğimiz haftalar. İçecek. Çok al az öde.
Burada da mesela çok alıp az ödediğiniz şeyler olabiliyor.
Atıştırmalık. Gıda ürünleri.
Mesela gıda ürünlerinden birkaç bir şey daha ekleyeyim ki sepetimde olsun. Hani ileride size e, sipariş vermeyi göstereceğim çünkü.
Gıda ürünleri. Gıda ürünleri. Nimet dondurulmuş su böreği sekiz yüz, çokça ketçap bin G on beş nokta yetmiş beş Türk Lirası sepete ekle. Çokça ketçap acılı bin G on beş nokta yetmiş, çokça mayonez sekiz yüz kırk G otuz dokuz nokta, Heinz sos barbekü iki yüz elli G yirmi bir nokta, Heinz sos Amerikan Burger iki yüz, öncü salça biber acı bin altı yüz elli G elli, öncü salça biber acı bin altı yüz elli, öncü salça biber, ürün kodu. bir, elli, üç, Vertical, sepete ekle. Sepete ekle.
Hemen hızlıca yaptım.
İnternet sitemizde ve online satış kanallarımızda yer alan ürün etiket bilgileri, ürünün tedarikçisi tarafından.
Ve ekledim arkadaşlar.
Öncü salça biber acı bin altı yüz elli.
Şimdi geri gidiyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar e, sepete ekleyebilir, azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Buradan şimdi e, başka ne göstereyim size? Arama, e, ürün arama, bir de onu göstereyim arkadaşlar. O yüzden tekrar ana sayfaya gidiyorum.
Ana sayfa. Ana sayfa. Ana sayfa. Ara.
Ara. Ana sayfada, e, ana sayfadan bir tane fiske yaparsam ara bölümüne geliyorum. Hemen çift tıklıyorum.
Ara.
Ara.
Ve size okutacağım şimdi.
Kategori ya da ürün ara. Metin alanı.
Kategori ya da ürün ara dediği yere çift tıklarsam
Ekle metin alanı. Düzenleniyor. Kategori ya da ürün ara.
klavyeyi arıyor, açıyor arkadaşlar.
Ekleme noktası başta.
Klavyeyi açtıktan sonra dikte ile ürün arayabilirsiniz çok rahatlıkla. Ama şu an ben dikteyi kullanmak istemiyorum. Çünkü dikteyi kullanırsam benim kaydımı durduruyor. O yüzden ben yazarak aramak istiyorum. Örnek ne arayayım arkadaşlar? Salça arayayım.
Büyük S. Sinop. Büyük S. A. A. Ş. K. K. L. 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 Ç. Çanak. Ç. A. A.
Şimdi salça dedim arkadaşlar. Başka hiçbir yere tıklamadan baştan, ekranın başından fiske hareketiyle başlıyorum. Bakın ne diyor.
Metin alanı. Kapat. Kategoriler. Gıda ürünleri büyüktür salça ve sos. Tümünü gör.
Tümünü gör diyor. Bunu bir tıklayayım.
Tümünü gör. dört.
Şimdi bakın.
dört. Salça. otuz sekiz ürün gösteriliyor.
otuz sekiz ürün gösteriyormuş. İçinde salça kelimesi geçen bütün ürünleri bana dizdi.
Tap salça domates üç yüz altmış G sekiz nokta doksan beş Türk lirası sepete ekle. Çokça salça domates sekiz yüz otuz G on dört nokta yirmi beş Türk lirası sepete ekle. Tukaş karışık salça yedi yüz G on beş nokta doksan beş Türk lirası sepete. Tap salça domates yedi yüz on G on dokuz nokta dokuz Türk lirası sepete ekle.
Bu şekilde arkadaşlar otuz sekiz ürünü gezip e, farklı ürünler aradığınızda farklı sayıda ürün çıkacaktır. Onu da söyleyeyim. İstediğiniz ürünün üstüne gelince çift tıklayıp onun içinden de sepete ekle kısmını bulup sepete ekleyebilirsiniz. E, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ha bir de sepetten ürün çıkarmayı gösterdim mi? Evet, eksiye çok basarsanız, yani eksiye basarsanız sepetten ürünü çıkarıyorsunuz. Bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar.
Salça. Arama. Ana sayfa. Ana sayfa.
Ana sayfaya çıktım arkadaşlar.
Ana sayfa.
Bakın şimdi ne, ne olacak? Ekranın e, sağ üst köşesine dokunup çekiyorum ya da fiskeyle gelin.
Pil gücü yüzde seksen üç. dört.
dört diyor. Ne diyor? Önceden bize tanıtırken e, takip ettiyseniz alışveriş sepeti diyordu. Ama şimdi bana diyor ki dört diyor sadece. Niye dört diyor biliyor musunuz? Sepetimde dört tane ürün seçtiğim için. Siz kaç tane ürün seçerseniz buradaki sayı o olacak. Ben on tane seçseydim on diyecekti. on beş tane seçsem on beş diyecekti. Bir tane seçsem bir tane. Ben dört seçtiğim için dört diyor. Bu alışveriş sepeti demek. Çift tıklıyorum.
dört. Yön kilitli. Görüntü. Durum çubuğu öğesi.
Bakalım şimdi eklemiş miyiz biz gerçekten ürünleri?
Sepetim. Ürün dört.
elli dokuz virgül doksan beş Türk Lirası. Öncü salça biber acı bin altı yüz elli G. Eksi.
Eksi dersem ürünü çıkarabilirim.
bir.
Bir adet eklemişim. Burada arkadaşlar ekle demiyor ama e, ekle bölüm şeyinin üstüne geldi. Hatta üstüne çift tıklarsanız ekle diye söylüyor.
Ekle.
Ama çift tıklamadan söylemiyor maalesef. Burada eğer e, mesela şu an iki tane yaptı ben çift tıklaya bastığım için. Bakın iki dedi.
iki.
Gördünüz mü? Buradan bu sepetim sayfasından da ekleme ve eksiltme işlemlerini ve sepetten çıkartma işlemlerini bu sepetim sayfasından da yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Bakın ne duyacaksınız.
Adet. yirmi yedi. Ananas adet. Eksi. bir. Adet. yirmi dokuz virgül doksan beş Türk. kırk dört virgül doksan eksi. bir. Ekle. Adet. yirmi bir virgül seksen dokuz. Fasulye kilogram. Eksi. bir nok kilogram. Ürünleri yüz doksan dokuz virgül ürünlerin toplamı. yüz doksan dokuz virgül altmış dokuz Türk Lirası. Ücretsiz teslimat. Kısa çizgi. sıfır virgül sıfır sıfır Türk Lirası. Toplam. yüz doksan dokuz virgül altmış dokuz indirim kodu. Metin alanı. Gönder. Alışverişe devam et.
Buradan eğer isterseniz alışverişe devam edebilirsiniz çift tıklarsanız.
Siparişi tamamla.
Buna da çift tıklarsanız sipariş tamamla kısmına geçecek ki bu üçüncü bölümün konusu olduğu için şu an bu kısma geçmek istemiyorum. Bu arada hayat ne kadar pahalı arkadaşlar. dört tane ürün seçtim. Fiyatı duydunuz yani. Bu bölüm bu kadar arkadaşlar.